<laughs> Nasıl olmuşum?
Hoş olmuş. Yani değişik bir şey.
<laughs> Evet. Şu anda çok fena James Dean'e benziyorum değil mi?
Kim o?
Ha, oyuncu.
Yenilerden mi?
Ha, yenilerden. Geçen hafta Muhteşem'e başladı. Ha. <laughs> Allah sana. Hadi gel, gel sen iki tur gezdireyim motoruna.
Ya yok, zaten setten çay molası falan zor izin aldım. Aa, ay! Benim ayağım çok ağrıyor. Benim ayakta durmamam lazım.
Ne oldu?
Çok zor her şey. Yapma şunu.
Ne yaptım lan? Tülay'ım ne yaptım ya?
Ya gelme artık, tamam üstüme gelme artık ya. Provoke etme.
Ulan bu zerrin tosbağası mı dolduruyor sen yoksa ya?
Tamam, tamam, yok. Tamam yok bir şey ya, uzun hikaye. Zaten setten bekliyorlar beni. O motor şeyini sonra şey yaparız, oldu.
Tülay, bu oyunculuk işi sana hiç yaramadı ha. Allah Allah.
Tülay'ın yeni manitası kim ki?
Vallahi demin gördüm. Deri pantolonu dövmeli, böyle motorlu bir çocuk.
Hayda.
Orta yaşlı, kalantor bir adamla birlikteydi. Ayrılmış. Adam evliydi ama efendi adamdı.
Bu ne iş?
Böyle bildiğin serseri tipli bir şey.
Ya bu kızın ayağına ne oldu Gülendam?
Zerrin hep kötü oynuyordu abi.
Tülay'ın ya. Taşa falan çarptım diyor da yalan o yani.
Ayağıma sıktılar dedi. Okşan anlatırken duydum.
Kim sıkmış lan?
Bu yeni oğlan yapmıştır. Demeyecek de karşısında ağlıyordu kızcağız.
Vay hıyar vay.
Tülay söylediydi. Diziyi miziyi kıskanıyor da kan kusuruyor demişti.
Of, hayır, bizim az solistimiz. Ayağına sıkılacaksa biz sıkarız. Ama başkası sıktığı zaman yamuk oldu Gülendam.
Evet abi, hiç etik değil.
E şimdi mecburen adamı bulduracağım. Ben de onun ayağına sıktıracağım. Business is business Gülendam.
Tülay ablanızı biliyorsunuz. Kızıl saçlı olan. Bir denge manitası varmış. Deri pantolon, motor, dövme falan hesabı.
Dayaklık.
Eyvallah. Kızı takibe alın. Adamı mimleyin. Bir ara gece yalnız yakalayıp acık yıpratın.
Tamam abi.
Yeni ekipsiniz. Bir siftahınız olsun. Hadi.
<laughs> Ne vardı canım? Lan! Lan! Kim dövdü beni lan? Lan! UFO'lara bak. Ay! Ay! Uzaylılar mı dövdü beni lan? Ay!
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.